O kuyunun dibinden talebeleri yukarıda oturuyor. Ellerinde kağıt kalem, İmam Serahsi ezberinden yazdırıyor beyler. Ezberinden yazdırıyor. Hanefi mezhebinin kendisini, hükümlerini, rivayetlerini yetmiyor. Şafii'den de, Hanbeli'den de, Maliki'den de hüküm konuşuyor. Delilleriyle. 30 cilt yazdırıyor abiler, ablalar, 30 cilt. 30 cilt. Bitiyor. Diyor ki evladım kitapların yanımda olsa biraz daha uzun yazdırırdım diyor. Ha, şimdi bu İmam Serahsi'ye talebeleri diyor ki hocam çok büyük alimsiniz. Doğru söylüyorlar. Müçtehitsiniz. Doğru söylüyorlar. Bir mezhep kursanız da yeni bir çığır açsak diyor. Şöyle alaycı gülüyor onlara. Ah diyor, ah. Ah diyor. Siz İmam-ı Azam'ı tanımamışsınız diyor. İmam-ı Azam'ı tanısaydınız bana bu teklifi yapmazdınız diyor. İmam Serahsi bunu söylüyor ya. Biz kimiz arkadaşlar ya beyler? Biz kimiz ya? İslam hakkında konuşmaya ne hakkımız var bizim ya? Ancak dinlemeye hakkımız var. E hoca sen çıkıp konuşuyorsun. Vallahi naklediyorum. Kendimden bir tane nokta koymuyorum. Tek dayandığım şey bu. Sizi buraya getiren Allah'ın, sizi buraya gelmenizdeki sebep bu. Allah bu yüzden sizi buraya getiriyor. Allah'ın dinine, Resulullah'ın sünnetine, mezhep imamların görüşlerine vallahi de billahi de tek nokta koymuyorum ben. Bence demiyorum. İşte bu yüzden kalabalık burası. Halil Konakçı'nın kaşına gözüne değil. Biz böyle öğrendik hocalarımızdan. İslam dini akıl dini değildir. Nakil dinidir. Bu kaide, bu kaidedir. İslam dini akıl dini değil, nakil dinidir. Ama akla aykırı değildir. Anladınız mı? Akıl dini değil derken şu. Yani kafana göre konuşamazsın arkadaş. Kafana göre konuşamazsın. Nedir? Nakil dinidir. Resulullah Aleyhisselam melekler vasıtasıyla Allah'tan gelen vahyi aldı. Ne oldu? Nakil oldu değil mi? Nakil. Allahu Teala'dan peygamberimize nakil oldu. Allahu Teala'dan meleklere, İsrafil Aleyhisselam'a, Cebrail Aleyhisselam'a, oradan Resulullah Aleyhisselam'a bak nakil oldu. İkinci nakil, sonra sahabiye nakil oldu. Sonra tabiine nakil oldu. Sonra tebe-i tabiine, sonra böyle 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 bize kadar geldi. Anladın mı? Sen kafana göre konuşursan sonra çıkarsın Kur'an'la sünnet bana yeter dersin. Ama sorsam tecvidde daha met harfi nedir bilmezsin. Hafızlığı geçtim ha.
İdgam maal gunneyi geçtim. İdgam bilayi günneyi geçtim. İhfa-i şefeveyni geçtim. Meddi bilemezsin ama gelirsin. Hocam bu hadisler sahte mi? Sahih mi? Kur'an bize yeter mi? Biz de sana güleriz bol bol. Allah bizi bu yoldan ayırmasın. Derdimiz bu. Derdiniz bu olsun. Kendinizi de neslinizi de bu ve bunun gibilerden koruyun.